Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere annemin bize yıllardır yaptığı, özellikle Ramazan'da, sahurda olmazsa olmazımız patatesli tuzlu kek paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden bu güzel yumuşacık tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza üç adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bunları bir güzel çırpalım. Ardından karışımımızın içine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip karıştırma işlemimize devam edelim. Ardından spatula ile bir kase beyaz peynir veya evde olan karışım peynirlerinizden de koyabilirsiniz. Bir kase peynirimizin üstüne bir adet ince doğranmış kuru soğan, altı yedi dal maydanoz, üç adet de orta boy küçük küçük doğranmış patatesi de ilave ettikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra iki su bardağı unumuzu da ilave ettikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Ardından yağlı kağıt sermiş olduğumuz borcamımıza patatesli karışımımızı döküp spatula yardımıyla düzeltelim.
Patatesli kekimizin üstüne çörek otu ve susamı serptikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında kırk kırk beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, dumanı üstüne mis gibi patatesli tuzlu kekimiz yemeğe servise hazır. Hem kahvaltılarda hem beş çaylarında çok lezzetli, kolay bir tarif oldu. Özellikle Ramazan'da, sahurda tok tutucu, lezzetli mi lezzetli bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.